Reality arkadaşlar, bugün sizlerle bir Skywars videosu çekiyorum. Çöl mapindeyiz galiba. Şöyle çöl mapindeyiz arkadaşlar. Umarım güzel bir olur diyemiyorum ve başlıyorum. Başlayamıyorum. Salan teki girdi. <clears throat> Boğazımda bir şey var lan. <clears throat> Yerindeyse deminden beri Soul Games videosu çekiyorum. Çıkmıyor lan, delirdim. Ben de Skywars'ı deneyeyim dedim. Belki çıkar dedim. Şimdi abi şuradaki chest'i alayım şöyle. Gel, tamam. Vuracak şeyimiz var ama kötü bir şeyimiz var. Şu kılıcı alıp hemen ortaya gideceğim. Orta nere lan? Heh. Tamamdır. Ortaya gittik birader. Güzel, güzel de ben şuraları kapatayım. Adamın teki gelmesin. Hatta iki katlı yapalım. Tamam. Abi buradan bir diamond şeyi çıkar değil mi? Şurada skin şeyi şeysi. Lan neydi? Diamond kılıç ha. Diamond kılıç çıkar değil mi? Lütfen. Lütfen çıksın. Abi lan adam geldi. Abi diamond kılıç. Abi diamond kılıç. Abi. Dökemezsin. Dökemezsin.
Hey yo. Hey yo. Hey yo.
Dökemezsin.
Hey yo. Hey yo. Hey yo. Hey yo. Hey yo. Hey yo. Hey yo.
Ne lan? Arkadaşlar bu. Ay lan. Diyemedim, neyse. Gider misin gavat? Video çekiyorum burada. Her neyse. Abi ulan bir tane diamond şey çıkmadı ya. Diamond kılıç mor aslında. Belki de görememiş olabilirim. Yani tek pack'te öyle gözüküyor. Yukarıda mı hala? Öyle yemek yiyeyim ben. Shift'e basıyor olabilir. Amacın ne?
Tamam, adam burada değil. Adam burada değil de. Nerede? <gasps> Nerede bu adam? Ananı
He ya. He ya.
Vurdum.
He ya. He ya.
Bu arada o ses oka atınca çıkıyor galiba.
He ya.
Korktum lan. Başa başayız bebeğim.
He ya. He ya. He ya.
Ye ye ye, o ciddi mi?
He ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hala hayran haritalarını bekliyorum arkadaşlar. Her neyse, umarım yapanınız vardır. Görüşürüz. Bay bay.